Salam, mən Troll. Bu günlərim sizinlə bir yerdə bəzi evlər tapıb onları trolləyəcəyik. Hadi başlayaq. Troll malzemelerimizi alaq. Lazım olacaq bizə. Bu sandıq normal sandıq deyil. Bunlar lazım ola bilər. Boş əlimizə qoyaq ki, düşməsinlər. Bu təzə evlər tikilib. Bu günlərim 3 dənə evə, güvənli evə troll edirik. Yəni ilk evə, bu çox güvənli deyil. Birdən başlayaq. Ana, fakirlə bu. Ana, buna iyilik yapacağım ya. Ne yazmış buraya? Merhaba hırsız bey, eğer sandığımdaki elması alırsan senin kafanı tahta kılıcımla keserim. Bu ne? Bu ne? Elmas mı ne bu? Buna güzel bir sürprizim var. Yeah. Yazık la. Kırak. Beni hiç kimse tehdit edemez. Hayır, anlamadım la. Bu adama qəşəngdən yaxşılıq eləyəcəm. Hem de çok qəşəng. Şöyle TNT koy. Toprak koy. Tamam. Şöyle chest koyacağım da. Ama ilk önce. Bir dakika ya. Kafam karıştı.
Öp. Bunları koyak. Sonra buraya bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Aynen yazık la. Bir dakika, şunu da kır. Şu ağaçtan dur patlamayı izleyeceğim. Şimdi bir dakika. Kendime yeni takım elbise aldım. Ne yapıyor o? Ne yapıyorsun ya? Ay ne yapıyorsun? Sen ne? Ne bakıyorsun ya? Neyse ya, evime gideyim. Birazcık elmasım gitti ama olsun. Şakayla çaldım. Annem bu ne la? Benim evim daha iyi. Ben kelle avcısı Mahmut. Şimdi şunu sandığımızı koyak. Ne yapsak lan? Allah! Kim yaptı la bunu? Bunu yapanı bulacağım. Kellelerim diye gitti la. Bunu yapanı bulacağım. Sen mi yaptın la? Gel la buraya. Toprakmış la o. Ay, adam nasıl öyle ölmedi hayanamış. Ne yaptın ne? Sen hele git. La git. Gitmiyorum ne? Ne diyorsun la sen? Ha ne diyorsun ne? Ana sen ne la? Senin ben ağzını kıracağım. Gelsene. Oh be. Ay acıktım la. Yemek yok mu? Bir dakika. Şu tavuğu pişireceğim ben. Gel bakayım buraya tavuk. Tavuk. Ya, koşamıyorum la, bir dur. Eti yandı la. Yani karnımı doyurdum geldim abi. Şimdi sıra ikinci evde.
Nasıl bir zengin lan? Bakın. Elmasları var. La sandığım nerede? Hani sandığım neyse. Bu adama güzel bir sürpriz yapacağım. Bu adama çok, çok güzel bir sürpriz edeceğim. Sen görersin. Şöyle kaz. Tamamdır. Bu kadar derinlik yeter. Taşı buraya koyacağım. Yani topraktan yapmışlar evi. Buna bakalım. Bedava elma, elmas. Şimdi şuradan kalsın, sürprizim olsun. Şimdi şurada saklanıp neler olduğunu izleyek. Lan bu köylerde çok bıktım ya. Ne yapıyorsun lan? Tuzak mı bu? Allah rızası için elmas abi. Bana da elmas lazım ya. Çok acım ya. <laughs> Çok bıktım ya bunlardan. Neyse ya. Evime gideyim. Bakalım, bakalım, bakalım. Aha. Hani ben bunu ne zaman koydum la? Şöyle yorgunluk işte. La ne la? Bedava elmas. Ne zaman yaptım la bunu? Ana yaptım da yorgunluk la. Nerede elması?
Adam bildiğin havaya uçtu. <laughs> Şimdi sıra üçüncü evdedir. Ana yağmur yağdı lan. Bu adama qəşəng bir dənə sürprizim var. Bu ev mi lan? Boş. Kesin burada gizli bir yer var. Aha. Demek beni kandırırsın. Bir dakika. Böyle kalsın. Yani bu dedemin resmi ne? Allah Allah. Bu adama çok iyi bir sürprizim var. Bir dakika canım. Şunu biz bir kıralım. Bunu böyle koyacağım. Bunu da lava koy. Kapat. Şuradan izleyeceğim. Ne olup bittiğini. Tamam. Ana yağmur yağıyor. Acıktım. Ha, evde elması masa yemek yok. Aha. Ne olmuş la bu eve? Nasıl? Ana elmaslara bak lan. Böyle çalayım var. Lazım olur. Hadi ve çıkar. Buna ne la? Mesela şimdi yukarıdayız. İçeride. Aha. Ne? Ana yani. Ana. Bugün 3 dənə evə trolledim. Eğer en güzel troll has olursa yorumlarda deyin. Bu da sizdir, bu da 2, bu da sizə yorumlara 3 yazın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada ben bir səhvlikdən dolayı beta sürümünü sildim. Telefonumda da Android çok zəif olduğu için yani bunu yükledim akşam ki izleyicilerimi videosuz koymuyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hamınızı sevirəm. Sağ olun. Bay bay.